K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibi verilmiştir. Bu grafiğe göre yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımızda sıfır iki T zaman aralığında iki hareketli de artı yönde yol almıştır. Grafiği incelediğimizde K'nın grafiği bu, L'nin grafiği bu ise K'nın hızı iki artı yönde iki V'de sabit hızla gittikten sonra yavaşlayıp durmuş. Yani artı yönde hareket etmiştir. L de durgun hızdan hızlanıp hızını V'ye çıkarttıktan sonra gene artı yönde sabit hızla hareket etmiştir. Dolayısıyla her iki zamanla hareketliler artı yönde hareket etmiştir diyebiliriz. T iki T zaman aralığında K ve L hareketlerinin aldıkları yollar eşittir ifadesi kullanılmış. K'nın aldığı yola bakacak olursak grafiğin altında kalan alan iki V çarpı T bölü ikiden V T kadardır. L'nin altında kalan alana bakacak olursak o da V çarpı T'den gene V T kadardır. Dolayısıyla aldıkları yollar eşittir. T iki T zaman aralığında K ve L hareketlerinin yer değiştirmeleri eşittir ifadesi kullanılmış. Her ikisi de aynı yönde gittiklerinden ve aldıkları yollar V T kadar eşit oldukları için yer değiştirmeleri de eşittir. sıfır iki T zaman aralığında iki araç da birbirinin bir süreliğine durmuşlardır ifadesi kullanılmış. Hayır, K arabasının sürekli bir hızı olduğundan iki T'ye kadar hiç durmuyor. L arabası da başlangıçtan sonra hiçbir şekilde hızı sıfırlanmıyor. Dolayısıyla dördüncü öncül yanlış olduğu için doğru cevabımız bir, iki, üç olan C şıkkıdır. Şekildeki devrede verilen R bir, R iki, R üç, R dört dirençlerinin açığa çıkarttıkları ısı enerjileri sırasıyla E bir, E iki, E üç, E dörttür ve E bir büyük, E iki büyük, E üç, E dört olduğuna göre bu dirençlerin büyüklük sıralaması nasıldır diye sorulmuş. Paralel bağlı devrelerde voltajlar birbirine eşit olduğu için R bir ile R ikinin voltajı R üç ile R dördün voltajına eşit olacaktır. Enerji ifadesine baktığımızda V çarpı I çarpı T ile bulunur veya I kare çarpı R çarpı T ile bulunduğu gibi V kare bölü R çarpı T bağıntısıyla da bulunabilir. Dolayısıyla R bir ve R ikinin voltajıyla R üç ve R dördün voltajı aynı olduğu için dirençle enerji ters orantılıdır. Dolayısıyla enerjisi büyük olan E birin direnci en küçük olacak. Enerjisi en küçük olan E dördün ise direnci en büyük olacaktır. Dolayısıyla bu arayı da sıralayacak olursak doğru cevabımız R dört büyük, R üç büyük, R iki, R bir olduğuna göre cevap A seçeneği olacaktır. Sesin bir yere çarpıp geri dönmesi olayına yankı denir. Bu bilgiye göre yukarıda oluşan durumların hangilerinde sesin yankı özelliği kullanılmıştır diye sorulmuş.
Deniz sonar cihazlarının ses dalgalarının geri yansıma süresini ölçerek balıkların yerini tespit etmesi. Evet, geminin üstündeki bir cihazdan ses dalgaları gönderiliyor. Ses dalgaları bir cisme çarpıp geri geldiğinde burada cismin veya balığın bulunduğu derinlik tespit ediliyor. Yarasaların yakınlarındaki cisimleri algılamak için ses dalgaları göndererek dönen dalgalar ise cisimlerin yerlerini belirlemeleri aynı şekilde birinci öncüldeki duruma tamamen uyuyor. Böbreklerde oluşan taşların ses dalgası ile kırılması. Burada böbrekteki taşın üzerine ses dalgası gönderiliyor ve ses dalgasının enerjisiyle bu taş parçalanıyor. Dolayısıyla ses dalgası o bölgede soğuruluyor. Tekrar geri dönme olayı olmadığı için yankı durumuna benzetemeyiz. Doğru cevabımız bir ile iki olan C şıkkıdır. Özdeş kaplara konulan X sıvısının hacmi üç kap içinde de V kadardır. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. Açık havanın basıncı P sıfır kadardır. Ve şekil üçteki piston kapağının hacmi, yani şu hacim ihmal edilecektir şeklinde bilgi paylaşılmış. Birinci öncüle baktığımızda birinci kaptaki sıvı üçüncü kaba dökülürse gaz basıncı iki katına çıkar yorumu yapılmış. Birinci kaptaki sıvının hacmi de V olduğundan özdeş kaplar olduğu için taban alanları aynı olduğu için buradaki yükseklik H kadarsa buradaki yükseklik de H kadardır. Dolayısıyla birinci kaptaki sıvıyı üçüncü kaptaki sıvıya döktüğümüzde bir H kadarlık daha sıvı yüksekliği olacak. Dolayısıyla hareketli piston üzerine etkiyen sıvı basıncı iki katına çıkacaktır. Dolayısıyla bu noktadaki basınç iki katına çıktığından ilk durumda içerideki gaz basıncı sıvı basıncı artı üstündeki P sıfırla bulunuyorken ikinci durumda gaz basıncı sıvı basıncı iki katına çıktı ama P sıfır iki katına çıkmadığı için gaz basıncı tam olarak iki katına çıkmıştır diyemeyiz. Çünkü burası da iki olmalıydı ki iki parantezine aldığımızda P artı P sıfırın iki katı şeklinde gelebilirsin. Dolayısıyla bu olmadığından iki katından biraz daha az bir değere çıkacaktır. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncüle baktığımızda ikinci kabın tabanına etkiyen sıvı basıncı birinci kabın tabanına etkiyen sıvı basıncından fazladır ifadesi kullanılmış. Evet. Çünkü burada bir engel olduğundan bu engel bir hacim kapladığı için ikinci kaptaki sıvının yüksekliği daha fazladır. Sıvı basıncı H çarpı D çarpı G ile bulunduğundan G ve D aynı olduğu için yükseklikle basınç doğru orantılıdır. Dolayısıyla ikinci kaptaki yükseklik daha fazla olduğu için basıncı da daha fazladır. İkinci öncül doğrudur. Birinci ve üçüncü kapların tabanlarına etkiyen sıvı basınçları birbirine eşittir ifadesi kullanılmış. Evet, birinci kapta da H D G kadarlık bir sıvı var.
Üçüncü kapta da etkiyen sıvı basıncı dediği için sadece H D G'lik bir sıvı basıncı var. Toplam basınç demiş olsaydı toplam basınç hem gaz basıncı hem de sıvı basıncı şeklinde yazılabilirdi. Dolayısıyla iki ve üç doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz D şıkkıdır. Yerden H kadar yükseklikte yatay doğrultuda sabit hızla hareket etmekte olan M kütleli teleferik şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kütlesi M kadar artırılırsa mekanik enerjisi iki katına çıkar ifadesi kullanılmış. Teleferiğin sahip olduğu enerjileri yazacak olursak bir yüksekliğinden dolayı sahip olduğu potansiyel enerjisi var. Bir de hızından dolayı sahip olduğu kinetik enerjisi var. Ve bu her ikisine birden toplamına potansiyel artı kinetiğine mekanik enerji denir. Dolayısıyla cismin kütlesi M kadar artırılırsa, yani M'den iki M'ye çıkarılırsa o zaman potansiyel enerjisi iki M G H olur. Kinetik enerjisinin yerine burada da kütlenin yerine iki M yazıldığında da bir bölü iki iki M V kare olur. Dolayısıyla potansiyel enerji de iki katına, kinetik enerji de iki katına çıktığı için toplandığında iki parantezine alınırsa E P artı E K olur. Dolayısıyla mekanik enerji iki katına çıkmış olur. Birinci öncül doğrudur. Hız iki katına çıkarsa kinetik enerji iki katına çıkar ifadesi yanlıştır. Çünkü hız iki katına çıktığında hızın karesiyle değiştiğinden iki V'nin karesi bir bölü iki M V kare çarpı dört olacaktır. Dolayısıyla kinetik enerji dört kat artar. Teleferiğin hızı sabit tutulurken potansiyel enerjisi iki katına çıkartmak için teleferiğin kütlesini M kadar arttırmak yeterliyken kinetik enerjisini iki katına çıkartmak için kütlesini üç M kadar arttırılmalıdır ifadesi yanlıştır. Çünkü kütlesini iki katına çıkarttığımızda zaten kinetik enerjisini iki katına çıkartmış olacağız. Ve aynı şekilde kinetik enerjisini iki katına çıkartmak için kütleyi üç katına çıkartmak ifadesi de zaten yanlış olacaktır. Doğru cevap seçeneğimiz yalnız bir olan A şıkkıdır. İnce kenarlı ve kalın kenarlı mercekten oluşan sisteme şekildeki gibi I bir, I iki ve I üç ışınları gönderiliyor. Sistemi terk eden ışınların asal eksenle yaptıkları açılar alfa, beta ve teta olduğuna göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. İnce kenarlı merceğin odak noktasından gelen I bir ışını asal eksene paralel gidecek. Odak uzunlukları eşit olduğu için kalın kenarlı merceğin odağından geçecekmiş gibi kırılarak yansıyacaktır I bir ışını. I iki ışınına bakacak olursak asal eksene paralel geldiği için gene ince kenarlı merceğin odağından geçecek. Kalın kenarlı merceğin odağından gelen bu ışın F bölü ikiyi kesecekmiş şekilde kırılarak gidecek. Aynı şekilde I üçe bakacak olursak gene ince kenarlı merceğin odağını keserek geldiği için asal eksene paralel gidecek. Asal eksene paralel gelen ışın kalın kenarlı merceğin odağından geçecekmiş gibi yansıyacağı için I üç bu şekilde, I bir bu şekilde ve I iki de bu şekilde gidecek. Dolayısıyla I üç ile I birin yaptığı açı yani alfa ve teta'nın birbirine eşit olduğunu görebiliriz. Çünkü ikisi de aynı noktayı kesecek şekilde gitti. Ancak I iki ışını daha dik, yani daha büyük bir açıyla gittiği için beta'nın da bunlardan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur, ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül yanlış olduğu için doğru cevap seçeneğimiz bir ve iki olan D şıkkıdır. A ve B maddelerinin sıcaklığının zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımızda A cisminin ortama verdiği ısı B cisminin ortama verdiği ısıdan daha fazladır yorumu yapılmış. Ortama verilen ısı Q eşittir M çarpı C çarpı delta T ile bulunur. Dolayısıyla burada maddelerin sıcaklık değişimlerini biliyoruz. yirmi dörtten altıya düştüğü için on sekiz T kadarlık bir sıcaklık değişimi var. Ancak A'nın öz ısısıyla kütlesini bilmediğimiz için ısısı hakkında net bir bilgiye sahip olamayız. Aynı şekilde B'nin de kütlesi ve öz ısısını bilmediğimiz için sıcaklık değişimi altı T'dir kadar deriz. Dolayısıyla ortama verdiği ısıları karşılaştıramayız. A cisminin öz ısısı B cisminin öz ısısından fazladır ifadesine bakıldığında bunu da bulamayız. Çünkü kütlelerini bilmiyoruz. A cisminin sıcaklığı B cisminin sıcaklığına göre daha fazla değişmiştir ifadesi kesinlikle doğrudur. Çünkü A on sekiz T kadar değiştiriyorken B altı T değiştiriyordur. Doğru cevabımız yalnız üç olan C şıkkıdır.
Thomson atom modeli şeklinde tasarlanmıştır. Bu modellemede yargılarının hangileri yer alabilir? Atom üzümlü keke benzetilmiştir. Üzümler arkadaşlar eksi yükü gösterir, kek artı yükü gösterir. Doğrudur. Atom çapı on üzeri eksi sekiz santimetre olan küredir. Thomson atom modelinde küre çapından bahsedilmiştir. Doğrudur. Atomdaki elektron sayısı çekirdekteki proton sayısına eşittir. Çekirdek ifadesi yer almamaktadır. Bu nedenle yanlıştır. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Verilen tanecik çiftlerinin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru belirtilmiştir diye soruyor arkadaşlar. Proton sayıları farklı, kütle numaraları aynı olduğu için izobar taneciklerdir. Burada proton sayıları farklı, nötron sayısı yirmi, nötron sayısı yirmidir. İkisinin de nötron sayısı aynı, proton sayıları farklı olduğu için izoton taneciklerdir. Florla oksijene baktığımız zaman flor eksi bir on elektronu, oksijen eksi ikinin on elektronu vardır. Proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı olduğu için izoelektronik taneciklerdir. Buna uygun cevap arkadaşlar D seçeneğinde bulunmaktadır.
Aşağıda bazı maddeler ve bağ türleri belirtilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti gösterilmektedir. Hidrojen florürün molekülleri arasındaki etkileşim buradaki hidrojen bağı etkileşimidir. Bu nedenle zayıf etkileşim yani fiziksel bir bağdır. Sodyum ve flor iyonları arasındaki etkileşim kimyasaldır, iyonik bağdır. Klor molekülleri arasındaki etkileşim fiziksel bir bağdır. Çünkü burada London etkileşim bulunacaktır. Apolar yapılar arasında bu nedenle yanlıştır. Cevap da C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Gazları tanımlayan özelliklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Gaz taneciklerinin birim alana uyguladığı kuvvete gaz basıncı denir. Doğrudur. Birim yüzeye uygulanan bir kuvvettir. Atmosfer basıncını ölçen aletlere barometre denir. Kapalı kaptakileri ölçen manometrelerdir. Bu nedenle doğrudur. Hacim V ile gösterilir. Birimi litre veya mililitre olarak kullanılır. Doğru gösterilmektedir. bir mol gaz içinde Avogadro sayısı kadar yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom veya molekül bulunur. Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç eşit olduğu için doğrudur. Gazlar için ölçülen sıcaklık değeri Celsius eşittir Kelvin artı iki yüz yetmiş üç yanlıştır arkadaşlar. Kelvin eşittir derece Celsius artı iki yüz yetmiş üç olacaktır. Bu nedenle cevabımız E seçeneği olmaktadır. Yukarıdaki tepkimeye ilişkin verilen tepkime türlerinden hangisi yanlıştır? Gördüğümüz tepkime arkadaşlar yanma tepkimesidir. Isı vermektedir ve aynı zamanda yer değiştirmede olmaktadır. Sentez tepkimesidir. Evet, sentez demir üç oksit yapısı oluşmuştur. Bunun sentezidir. Egzotermiktir. Dışarı ısı vermektedir. Çökelme tepkimesidir. Herhangi bir çökme olayı yoktur. Katının gazla tepkimeye girip tekrar katı oluşturmasıdır. Heterojen tepkimedir çünkü farklı fazlarda gerçekleşmektedir. Aynı fazda olmamaktadır. Yanma tepkimesidir. Oksijenli tepkimeler yanma tepkimesidir. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacaktır. Kütlece yüzde yirmi üçlük iki yüz gram tuz çözeltisine doksan dört gram tuz ile dört yüz altı gram su ilave ediliyor. Buna göre oluşan tuz çözeltisinin kütlece yüzdesi kaçtır diye soruluyor. iki yüzün yüzde yirmi üçü arkadaşlar tuzmuş. Hemen hesaplayalım. Buradan kırk altı gram tuz ve yüz elli dört gram su bulunacaktır. Üzerine doksan dört gram tuz ve dört yüz altı gram su ekliyormuşuz. Sonuç olarak tuz miktarımız elimizde yüz kırk gram. Buradan da beş yüz altmış gram su bulunacaktır. İkisini oranladığımız zaman yüz kırk gram bölü toplam miktar arkadaşlar yedi yüzdür çarpı yüzden. Yüzde değerini aldığımızda yüzde yirmi olarak gelecektir. Yani cevap A seçeneği olmaktadır. Gazlarından oluşmuş bir karışım asit ve baz çözeltilerinden geçirildiğinde hangi gazlar reaksiyon vermeden dışarı çıkar? Karbondioksit bir asit oksit olduğu için bazla tepkimeye girer. Bu nedenle gitmektedir. N iki O arkadaşlar ametalin sayısı oksijen sayısından fazla olduğu için nötr bir oksittir. Tepkime vermeden direkt dışarı çıkar. Amonyak bir bazdır. Asitle tepkime verir. Bu nedenle asit çözeltisinde kalır.
Asetilen gazı ise arkadaşlar tepkime vermeden dışarı çıkacaktır. Çünkü nötr bir gazdır bu da aynı şekilde. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktır.
Sarı ve yeşil bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan fenotipik ayrışım oranları aşağıdaki tablodaki gibidir. Buna göre numaralandırılan çaprazlamalarla ilgili açı, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı çaprazlamada sarı bezelye homozigottur. Hemen bakalım. Bir numaralı çaprazlamada sarı bireyler homozigot mu? Evet, homozigottur. Yani büyük S büyük S olanlar sarıdır. Doğrudur. iki numaralı çaprazlamada fenotip ayrışım oranı genotip ayrışım oranına eşittir. Fenotiplerine baktığımda bir bölü iki büyük S küçük s bir bölü iki küçük s küçük s. Yani genotiple fenotip oranları birbirine eşit. Doğrudur. Çünkü renk dış görünüşü renk olarak vermiş. Bunda da fenotip diyoruz. Doğru bu bilgi de. üç numaralı çaprazlamada oluşan sarı bezelyelerin bir bölü üçü heterozigottur. üç numaralı çaprazlamada oluşan sarı bezelye. Şimdi üç numaralı çaprazlamada oluşan sarı bezelyelerin bir bölü üçü heterozigot demiş. bir bölü üçü değil iki bölü üçü heterozigottur. Bu bilgi yanlış. dört numaralı çaprazlanan bezelyelerin bir tanesi homozigottur demiş. Şimdi bakalım. Evet, bu bilgi de doğru. Yani büyük S büyük S olabilir veya büyük S büyük S çaprazlayalım. Büyük S küçük S olduğunda ikisi de zaten bireylerin sarı oluşacak bireyler. Büyük S büyük S büyük S küçük S yine otomatikman bir bölü bir oranında e, sarı birey oluşacak. Bir tanesi homozigottur demiş olabilir. Bu bilgi de doğru. Çünkü ihtimallere bakıyorum burada. iki numaralı çaprazlamada sarı bezelye heterozigottur demiş. Burada iki numaralıya da baktığımda evet, sarı olan birey heterozigottur. Bu bilgi de doğrudur. Burada doğru cevabımız, yani yanlışı istediği cevap C seçeneğidir. Çünkü oran iki bölü üçtür. Aşağıda aynı ekosistemde bulunan üç farklı besin piramidi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? L canlısı hem etçil hem otçul beslenme görülür. K'dan K'yı tükettiği için evet otçul. Baktım X'i tüketmiş otçul. Ama N'yi tüketmiş etçil. Yani hem etçil hem otçuldur. Doğru bir bilgidir.
Enerji verimliliği en yüksek olan piramit A'dır. Çünkü piramit iki aşamalı. Yani enerji aktarımı en fazla olacak yer buradadır. Bu bilgi de doğrudur. K ve X canlıları inorganik maddeyi organik maddeye çevirir. Bakalım K ve X, evet, ototrof canlılardır. Yani kendi besini kendileri sentezler. Bu bilgi de doğrudur. Örnek olarak da bitkileri verebiliriz burada. M canlısı, hemen bakalım M canlısına. İkinci dereceden tüketicidir. Evet, birinci tüketici, ikinci tüketicidir. Doğru bu bilgide. T'nin dokularında biriken zehirli madde miktarı L'den azdır. Şimdi T'ye bakalım. Bir de L'ye bakalım. T'de dokularında biriken zehirli madde miktarı L'den azdır demiş. Değildir. L'den fazladır. Yanlış bilgi vermiş. E bize de zaten yanlışı sormuş. Yanlış olan burada E seçeneğidir. Enzimatik bir tepkimenin reaksiyon hızının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre açıklamalardan hangileri doğrudur demiş. T bir zaman aralığında oluşan ürün miktarı T iki zaman aralığında oluşan ürün miktarından fazladır demiş. Şimdi T bir anında sıfırdan bir ürün miktarı oluşuyor. Reaksiyon hızı. Şimdi burada yüz oluşmuş ama burada diyelim ki yüz on oluşmuştur. Bu bilgi otomatikman yanlış oluyor. Zaten burada reaksiyon hızı diyor. Yani reaksiyon burada bittiğini göstermiyor. Reaksiyon stabil bir şekilde yavaş yavaş ilerliyor gibi düşünebiliriz. Bu yüzden bu bilgi yanlıştır birinci öncülümüz. T dört zaman aralığında sıcaklık elli beş derecenin üzerine çıkarılmıştır demiş. Şimdi T dört zaman aralığında şayet burada derece elli beş derecenin üstüne çıkarılmış olsa buradaki enzimlerin yapısı bozulacak. E, bu sefer tepkime T beşteki gibi bir artış gösteremeyecekti. Bu bilgi de otomatikman yanlış olacak. Çünkü denatürasyon yok burada. Üçüncü öncülümüze bakalım. T üç zaman aralığında ortama inhibitör madde eklenmiş olabilir. Evet, inhibitör azaltıcıdır. Bu yüzden bu bilgi doğrudur. Aktivatör demiş olsaydı arttırıcıdır. Mesela T beşe aktivatör eklenmiş olabilir diyebilirdi. Burada zaten doğru bilgiyi sormuş bize, doğru olanları. Yalnız üç yani B seçeneği burada doğrudur.
Bir bilim insanı yaptığı çalışmalarda X familyasına ait cins ve türleri tespit etmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur demiş bize. K ve L cinsleri ortak genleri vardır. K ve L cinslerinin ortak bir geni var mıdır? Vardır çünkü aynı fa- familyaya bağlılar. Doğrudur yani. L cinsine ait birey sayısı kesinlikle K cinsine ait birey sayısından fazladır demiş. Şimdi bu bilgiye kesinlikle bakamam. Tamam, tür sayılarını farklı vermiş ama tür, yani bir tür, bu türden otuz kişi olabilir. Buradan mesela B'den kırk kişi olur, yetmiş. E buradan on kişi olur, on kişi olur, on kişi olur. O zaman K cinsi fazla. Tam tersi olursa da olabilir. Hani net bir şey söyleyemem. Bu yüzden ikinci öncülüm yanlış. K ve L cins, cinslerinin şubeleri aynıdır. Şimdi baktığımızda tür, cins, e, familya, takım. Şimdi burada baktığımızda familyasından geri kalan basamaklar, yani takımı, sınıfı, şubesi, alemi aynıdır. Bunu kabul ederim, doğrudur. A ve B türlerinin ortak gen sayısı B ile C türlerinin ortak gen sayısından fazladır demiş. Bu bilgi doğrudur. Neden doğrudur? Şöyle bakın. E, cins olarak ortaklar bunlar. Ama burada bir ortaklık yok. Şimdi protein benzerliğinden dolayı buradaki olay daha fazladır. Yani gen sayısı daha fazladır protein benzerliğinden ötürü. Ama buradaki familyadan bağlantı kurduğu için bura için aynı şeyi söyleyemem, daha azdır. O yüzden bu bilgi de doğrudur. Cevabımız burada doğru olanları istediği için bir, üç, dört olan D seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde gelişmiş bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan organeller arasındaki ilişki şematize edilmiştir. Burada K organeli sadece bitkilerde, M organeli sadece hayvanlarda, L organeli ise ortak bir yapı olarak gösterilmiş şemada. Buna göre K, L ve M organelleri ile ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur demiş bize. Hemen bakalım. K organeli D N A ve R N A bulundurabilir. Evet, plastittir ve plastitlerde D N A ve R N A bulunur. Doğru bilgidir. L organeli hücre bölünmesi sırasında İ iplikleri oluşturabilir. Yani kim bu? Sentrozom.
Sentrozomlar sadece hayvanlarda vardır. Yani M'dedir. Yani ortak değildir. Bu bilgi yanlış. M organeli kimyasal bağ enerjisini A T P enerjisine çevirebilir demiş. Kimdir bu organel? Mitokondri dediğimiz organeldir. Bitki ve hayvanlarda ortaktır. Yani L olarak gösterilen yapıdadır. M değildir. Yani sadece hayvanlarda değil, bitki ve hayvanlarda ortak olarak vermesi gerekiyordu. K organeli nişasta sentezleyebilir demiş. Evet, K organeli nişasta sentezleyebilir. Doğru bilgidir. Bitkilere özel bir bilgidir. Ve hangi organeldedir bu olay? Yine plastitlerdedir. Doğru cevabımız burada bir ve dört olan B seçeneği olacaktır.
Aşağıda X hücresinin A bölünmesi geçirmesi sonucu Y hücresinin oluşum şematize edilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A bölünmesi mayozdur. Neden mayozdur? iki, dört, altı yani iki n eşittir altıdan n eşittir üçe düşmüş. Şimdi tetrat sayısı X hücresi A bölünmesi de altı tetrat oluşur demiş. Şimdi A bölünmesinde altı değil. Örneğin şuradan bakacak olursak bu bu şekilde bir tetrat. Buradan bakacak olursak bu şekilde ikinci tetrat. Buna aynı şekilde bakacak olursak üçüncü tet üçüncü tetrat oluşur. Yani altı demiş. Yanlış bu bilgi. Y hücresi homolog kromozomlar bir arada bulunmaz demiş. Y hücresinde homolog kromozom yoktur. Artık bu zaten mayozu tamamlamış en kromozomlu yani haploid bir hücredir. Doğrudur. <clears throat> Y hücresi mayoz bölünme geçiremez. Evet. Çünkü haploiddir. Mayoz göstermez. X hücresi üreme ana hücresidir. Doğru. A bölünmesi sonucu kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Mayoz geçiriyorsa kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Bize yanlışı sorduğu için burada tetrat sayısı üç olduğundan dolayı cevabımız A seçeneğidir.